Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ali ve sallallahu ecmaîn. Kenz'ül İrfan Şerhi hadis kitabından hadis okumalarına devam ediyoruz. Ve şu anda bu hadisleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ravza-i Mutahharası'nda Medine-i Münevvere'de Ramazan Umresinde iken kaydediyorum. İnşallah bu ses kayıtlarını Peygamber Efendimizin ruhaniyeti her zaman yanımızda. Burada da özellikle bizle beraber inşallah Ravza'nın bereketi, hür- hürmetine dinleyen kardeşlerimiz de çok bereketlenir, faydalanırlar inşallah. Emri bil maruf ve hayra delalet ilgili hadis-i şeriflerde Peygamberimiz Tirmizi'den buyuruyor ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, marufu yani güzel işleri emredenler o fiili işlemiş gibi sevap kazanırlar. Emir, iş, fiil, eylem demektir. Bir fiilin maruf olması için herkesin bildiği, Allah ve Resulünün tasvip ettiği bir fiil olmalıdır. İşlenince sevap alınır, yapılmasını emreden, vesile olan da yapan gibi aynı sevabı alır. Bir kimse güzel bir çığır açarsa o iş yapıldığı sürece o kimseye de sevabın aynısı yazılır. Cemiyeti güzel işlere teşvikte bu hadis-i şerifler etkili olmuştur. Kötü çığır açanlara da her işleyenin günahının aynısı yazılır. Bir kimseye hayırlı işi emretmeden önce o kişiye sevabı ve ahiret kazancını anlatıp ikna etmek lazımdır. Sevap kazanma bilinci kişide yerleşirse her türlü sevap için çaba gösterir. Ebu Hureyre'den sevabın kıymetini bildiği için iki rekat namaz kılma niyetiyle Mescid-i Aksa'ya birkaç kere yolculuk yapmıştı. Ashab efendilerimiz sevaba her şeyden çok değer vermişlerdir. Bugün ise para sevaptan çok daha önemlidir. Sevap şuuru maalesef gelişmemiştir. Sevabın kıymetinin anlaşılıp yaşanması lazımdır. Yaşamazsak başkalarına örnek olamayız. Allah'ın rızası hayatımızın amacı olursa marufu emir de bu cümledendir. Yani güzellikleri, güzel işleri emir de bu cümledendir. Böylece kulluğumuzu da güzel yapmış oluruz. Güzel işleri emredip yasak, münkerat yani kötü fiiller yasaklanırsa bu insanlara en büyük hizmettir. Zaten konu başlığı da öyle, Emri bil maruf ve hayra delalet hadisi konusu. Münkerattan, kötülüklerden, günahlardan nehi ise daha zordur. Günaha alışanlara yapmamalarını söylemek böyledir. Marufu emretmek yumuşak ve güzel bir lisanla yapılmalıdır. Marufu emreden kendi de anlattığını yaşıyorsa o zaman etkisi büyük ve kalıcı olur. Kötülükleri görüp de usulünce söylemeyen ise dilsiz şeytandır. İnsanların hoşuna gitmeyecek olan konuları laf arasında teşbihlerle onları yapanları kırmayacak şekilde umuma anlatmakta fayda vardır.
Rabbimiz bizleri marufu yaşayıp emreden, münkerattan da yani günahlardan uzak olup nehyedenlerden, yasaklayanlardan eylesin inşallah. Amin, amin. Diğer bir hadis-i şerif yine Suyuti'den Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ümmetimin hayırlısı alim yani insanları ibadet ve taate teşvik edip bu suretle kulları Allah Teala'ya sevdirmeye çalışan kimsedir. Dünyaya gelişimizin kasti ibadet ve taatlerimizle Allah Teala'ya kendimizi beğendirmektir. Yani ubudiyettir, kulluktur. Aynı zamanda başkalarına da Cenab-ı Hakk'ı sevdirme gayreti olursa kendi çabalarımız da sağlam kalır ve ileride buharlaşmaz. Kendimizle birlikte en az bir kişiyi cennete yönlendirme gayreti içinde olursak kulluğumuz inşallah tamamlanacaktır. Cemaat halinde olunca duaların kabulü ve rahmetin inmesi fazlalaşır, bereket gelir. Biz de kullarını Allah Teala'ya sevdirebilirsek Allah Teala da bizi sevecektir. Esas işimizi, düşüncemiz çok para kazanmak ve mal toplamak değil, insanlara Cenab-ı Hakk'ı sevdirme gayreti olmalıdır. Rabbimiz bu yönde bir hayat sürerek rızasını kazananlardan olmamızı nasip etsin inşallah. Amin, amin. Tirmiz'den diğer bir hadis bu konuda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, hayra delil olmak yani yol göstermek onu yapmak gibidir. Hayırlı işlere delalet eden, yol gösteren kimse o hayrı işlemiş gibi sevap alır. Diğerlerinin sevabı da eksilmez. Yine Münavi'den bu konuda Peygamberimiz buyuruyor ki, Allah Teala'nın en sevdiği kulları başkalarına nasihat edenlerdir. Şüphesiz Cenab-ı Hakk'ın kulları arasında en sevdikleri insanlara nasihat edenlerdir. Bu kullar İslam'ı en sağlam kaynaklardan öğrenip yaşayarak başkalarına yaşadıklarını aktaranlardır. Yoksa yaşamadan anlatmakla bu sınıfa dahil olunmaz. Rabbimiz öğrendiklerimizi yaşayarak anlatmayı nasip etsin inşallah. Amin. Diğeri yine Münavi'den Peygamberimiz diyor ki, Allah Teala kullarına sevdiriniz ki Allah da sizi sevsin. Cenab-ı Hakk'ın dünyada ihsan ettiği azaları, sıhhat ve afiyeti, rızık ve maişet gibi sayılması mümkün olmayan çeşitli nimetleriyle ölüm, kabir, haşir yani kabirden kalkış, hesap, sırat hengamelerinde müminler için vaad olunan ve beklenen sonsuz merhametini bunlardan habersiz olan kullarını hatırlatıp uyararak muhabbetlerini kazanmaya gayret etmeliyiz. Bu gayret neticesinde Cenab-ı Hak bizi sevecek, sevdirecek ve sevindirecektir inşallah. Amin. Buhari'den ve Müslim'den hadis-i şerifte Peygamber diyor ki, bir kimsenin senin elinle yani vasıtanla hidayete ermesiyle kazanacağın ecir ve sevap üzerine güneş doğan her şeyden, yani üzerine güneş doğan her şeye sahip olmandan hayırlıdır buyuruyor Alemlerin Sultanı. Ömrümüz boyunca en az bir kişinin hidayetine vesile olduğunu Rabbimiz nasip etsin inşallah. Amin, amin. Son hadis-i şerif Ebu Nuaym'dan bu konuda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Allah Teala buyurdu ki, kulumun bana en makbul ibadeti yalnız Allah rızası için insanlara nasihat etmesidir. Dünyaya kendimizi Rabbimize sevdirebilmek için geldik. Bunun yolu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin lisanıyla bize bildirildi. İnsanlara nasihat.
Nasihat sesli veya sessiz yapılır. Ev hayatında hal ile yani sessiz nasihat yapmak uzun fakat bereketli bir yoldur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ev halkına sessiz hal ile nasihat etmişler ve çok verimli olmuşlardır. Devamlı dil ile nasihat verimli olmaz, yüz göz olunabilir. Bunun için hal ile nasihat etmek ve örnek olmak gereklidir. Bir kimse çocuğuna ne yaptırmak istiyor ise önünde onu yapması, ne yapmasını istemiyorsa önünde onu yapmaması lazımdır. Nasihat ince bir lisan ile kırmadan zaman ve mekan mefhumuna uyarak neşeli bir ortamda yapılırsa verimli olur. Öncesinde Cenab-ı Hakk'a dua ederek hediye verilip yakınlaşma sağlanarak bereketli olur. Bir farzın ihlali yani yapılmaması söz konusu ise ikaz gerekir. Ani durumlarda ince bir lisan ile hatırlatma yapılmalıdır. Bazen de nasihat yerindedir fakat ters anlaşılmalar olabilir. Bu durumu göze almalıyız. Çünkü Cenab-ı Hak en yakın ve sevgili olan kimse kullarına nasihat edendir. Bir kimseye inat ettiği konularda nasihat edilince ters tepki yapar ve o kişiyi daha çok uzaklaştırır. Nasihat basit bir hadise değildir. Ayet-i kerimede "Ey Habibim, sen onları iki şeyle, hikmet ve güzel sözle Rabbinin yoluna davet et" buyuruyor Cenab-ı Rabbül Alemin. Hikmetin içinde nezaket, yumuşaklık ve her türlü güzellik vardır. Nasihatın adabına uyarak güzel sözle insanlara yakınlaşmayı Rabbimizden dua ile isteyelim inşallah. Amin, amin.